Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle ivme ile ilgili bilgi paylaşacağım. İvme birim zamanda hızda meydana gelen değişim olarak tanımlıyoruz. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için dolayısıyla ivme de vektörel bir büyüklüktür ve ivmeyi A ile sembolize ediyoruz. Tabii ki vektörün üzerinde ne olacak? A hızın üzerine bir vektör işareti olacaktır. Peki niye zaman üzerine vektör işareti koymuyoruz? Çünkü zaman skaler bir büyüklüktür. Yani yönlü bir büyüklük değildir. Tabii ki buradaki ivme eşittir derken ilk hız, son hız eksi vektör var tabii ki üzerinde. Yine vektör, ilk hız ve burada ne olacak? Burada zaman değişimi olarak düşünelim. Peki şimdi biz aracın ivmeli ve ivmesiz hareket ettiğini nasıl anlayacağız? Mesela bir uçak düşünelim. Uçak hareket sırasında sürekli hızını artırır. Belli bir yüksekliğe eriştikten sonra sabit hıza erişir ve sabit hızla yoluna devam eder. Varış noktasına ulaşmaya yakın yavaş yavaş alçalmaya başlar. Alçalırken de hızını azaltır. Şimdi şurada bakın birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diyelim. Bunları bakın gündelik hayatta da kendimiz yorumlayabiliriz. Yani hızda nerede değişiklik oluşuyor bunu anlamaya çalışalım. Birinci bölümde uçak havalanırken sürekli olarak hızlanacaktır. Yani ivmeli bir hareket yapacaktır. Ve dolayısıyla burada ivme vardır. Tabii ki hesaplanabilir eğer hızını ve zamanı biliyorsak. Belli bir yüksekliğe eriştikten sonra uçak sabit hızla hareket etmeye başlayacaktır. Sabit hızla hareket ettiği bu arada ivme sıfırdır. Demek ki hız değişmiyorsa ne yok orada? İvme de yoktur. Belli bir noktaya ulaştığında uçak inmek için, yani havaalanına piste yaklaşmak için yavaş yavaş alçalmaya başlayacaktır. Uçağın alçalması ne anlama geliyor? Hızını kademeli olarak azaltması anlamına geliyor. Öyleyse burada nedir? Yine ivmeli bir hareket vardır. Şimdi sonuç olarak buradan çıkartacağımız bir kavram, ivme dediğimiz şey tamamıyla ne ile ilgili? Hızla ki değişimle ilgili. Eğer hızda bir değişim oluşuyorsa ivmeli bir hareket yapmış oluruz. Hızda herhangi bir değişim olmuyorsa, yani araç sabit hızda gidiyorsa nedir bu durumda ivmemiz? Sıfırdır. Peki bunu sabit hızla hareket eden bir cisimlerdeki ivmeyi tablo üzerinde tartışarak görmeye çalışalım. Hemen şöyle ivme A dedik. Şurada da ifade edelim bunu. Delta V yani hızda meydana gelen değişim ile bir de ne vardı? Delta T zamandaki değişim.
Şimdi burada konum zaman grafiğini tabii ki konuşmayacağız artık. Hız zaman grafiğini tekrar hatırlatalım. 2, 4, 6, 8. Buradan tabloda görüldüğü gibi aracımın hızı nedir? 5 metre bölü saniye diyelim bu açıdan değerlendirdiğimizde. Dikkat ederseniz her zaman 5 metre bölü saniye, 5 metre bölü saniye hızla yolunu almış. Gerçekleştirmiş olduğu işlem budur. Şimdi şu zaman aralığında, yani 2 ile 4 zaman aralığında bir ivmeyi hesaplayalım. Bir de bakın şuradan ki zaman aralığında ivmeyi hesaplarsanız burada cismin ivmeli hareket ettiğini görürsünüz. Ama 2 ile 4 zaman aralığında ivmeyi hesapladığımızda bakın nasıl bir sonuç çıkacak. Delta V burada V1, V2 pardon, yani V son diyelim. Şöyle anlaşılır olsun yazdıklarımız. V son eksi V ilktir. Tabi zaman da aynı şekilde T2 eksi T1'dir. Şimdi burada V sona bakalım. 2 ile 4 arasındaki değerlere baktığımızda son 5'tir. Eksi 5, 4 eksi 2'dir. 5 eksi 5 0'a eşit olduğu için burası 2 bile olmuş olsa bir sayının 0'ın bir sayı bölümü 0 olacağından dolayı ivme her koşulda neye eşit olacaktır? 0'a eşit olacaktır. Bunu matematiksel olarak da böyle göstermek mümkün. Demek ki neymiş? Sabit hızla hareket eden bir cismin ivmesi sıfırdır. Yani ivme yoktur. Peki bir aracın ivmeli hareket ettiğini biz anlayabilir miyiz? Aracın içerisinde oturarak ve uçağın içinde olan bir kişi olarak. Tabii ki anlarız. Yani araç hızlanmaya başladığında eylemsizlik diye bir kavram vardı biliyorsun. Maddenin temel özelliklerinden. Eylemsizliğe göre her madde var olan konumunu korumaya çalışıyor. Yani hareket halindeyse hareketini devam etmek istiyor. Duruyorsa eğer durmaya devam etmek istiyor. Şimdi siz bir aracın içerisinde araca göre hızınız sıfır olacağı için araç hızlanmaya başladığında siz hareketinizi, yani konumunuzu korumak istediğinden vücudunuz öne doğru gitmek isteyecek. Fakat araba hızlandığı için koltuğa doğru sırtınız dayanmaya başlayacak. Bu aracın ivmeli hareket ettiğini gösterir.
Belli bir mesafeye gittikten sonra mesela diyelim ki 100 kilometreye ulaştınız. Otomatik hız sabitliği aldınız ve yolunuza devam ediyorsunuz. Bu durumda hızda herhangi bir değişiklik olmayacağı için araç ivmesiz hareket edecektir. Sonra herhangi bir sebepten dolayı fren yapmaya başladığınızda bu sefer yine tekrar eylemsizlik devreye girecek sizler için. Bu kez de öne doğru gitmek doğru hareket başlayacak. Diğer taraftan tabii ki vücudunuz geriye doğru çekmek isteyecek sizi. İşte vücudunuzun öne ve geriye doğru hareket etme isteği aracın ivmeli hareket ettiğini bize gösterir. Peki buna göre düzgün hızlanan bir hareket eden bir cisimde ivme var mıdır? Bunu anlamaya çalışalım. Düzgün hızlanan bir aracın hız zaman grafiğini çizdiğimizde dikkat ederseniz şurası hızını rahatlıkla bulabiliyoruz. Diyelim ki ikinci zaman aralığında şöyle diyelim. Hızı kaç kilometreymiş? 6 diyelim metre bölü saat. Dördüncü zaman aralığına geldiğimizde hızı 12. İşte 6. zaman aralığına geldiğimizde hızı dikkat ederseniz 8. Bu ne anlama geliyor düzgün hızlanan harekette? Zaman aralığına paralel olarak aracın hızında da düzgün bir şekilde artma meydana geliyor. Ve dolayısıyla şu zaman aralıklarındaki oran ile hızın artması arasında bir oran, bir denge söz konusu. Mesela zaman 2 saniye artarken hız 6'dan 12'ye çıkmış. 6 birim artmış. Yine zaman 2 saniye artarken hız 12'den 18'e çıkmış. 6 birim artmış. Yine hız 6'dan 8'e çıkarken, pardon zaman, hız bu kez 18'den 14'e çıkmış. 6 birim artmış. Dikkat ederseniz düzgün hızlanan harekette eşit zaman aralığında araç eşit oranlarda hızlanarak yoluna devam ediyor. Şimdi durum böyle olunca tabii ki sonuçta hızda bir artış söz konusu. Hızda bir artış söz konusu olduğu zaman araç ivmeli hareket ediyor olarak tanımlanır. Peki burada ivmeyi nasıl hesaplayacağım? Aynı arkadaşlar, fark etmiyor. Formülümüz şu. Yine delta V'yi kullanacağız. Burada tabii ki delta T'yi kullanacağız. Şimdi mesela şu aralıkta hesaplamaya çalışalım. Delta V dediğimizden 6'dan 12'ye çıkmış delta V. Aradaki fark ne o zaman? 6'dır.
Zaman aralığımız kaçtır? 2'dir. 6'yı 2'ye bölersek tabii ki 3 yapar. Şuradaki ivmemiz kaç? Şuraya yazalım bakın. 3 diyelim. Peki şuraya baktığımızda 4'ten 6'yı çıkarken 12'den 8'e çıkmış. Fark ne yine? 6'dır. Yani 18 eksi 12 yine farkımız 6'dır. Gene 2'ye bölerseniz bu nedir? Burada ivmemiz 3'tür. Bu hesaplamaları yaparsanız bakın tek tek. Yani hızı zamana bölerseniz, hızdaki değişimi zamandaki değişimi bölerseniz burada elde edecek olduğunuz rakam her koşulda 3'e eşit olacaktır. Öyleyse bir aracınız düzgün hızlanıyorsa, düzgün hızlanan bir hareket yapıyorsa ivmemiz vardır ve bu ivmemiz sabit bir ivmedir. Peki yol zaman grafiğini çizdiğimizde mesela nasıl bir grafik ortaya çıkacak? Bunu tabii ki neye göre bakmanız gerekiyor? Buradaki tabloya göre bakmanız gerekiyor. Ezbere davranmamak gerekiyor mesela. Peki zamanım, şurası zamanım ifade dikkat ederseniz. Konumda yoldan bahsettim. Tabii ki konum zaman grafiği. Şimdi zaman arttıkça konum, dikkat ederseniz araç düzgün hızlandığı için ilk aralıklarda dengeli bir şekilde artış olurken en sonunda araç daha fazla yol almaya başlayacaktır. Çünkü araç düzgün hızlanıyor. Bu ne anlama geliyor? İlk başlarda mesela diyelim ki saatte 6 kilometrelik bir hızla yol alırken araç sonuna doğru yaklaşıldığında mesela 12. Saniyeye doğru yaklaşıldığında ise araç 36 metre bölü saniye hızla hareket etmeye başladığı için grafik nereye doğru olacaktır gittikçe? Konuma doğru yaklaşacaktır. Evet arkadaşlar, böylelikle ivme konusunda tamamlamış olduk. Sonuç olarak ivme nedir dendiğinde anlamamız gereken şey, bir araç eğer sabit hızla hareket ediyorsa ivmesi yoktur. Zaten ivmenin formülünü bunu uyguladığınızda matematiksel olarak da bunu kanıtlamamız mümkün. Peki hangi araçların ivmesi vardır? Hızda bir değişim varsa bu araçların ivmesi vardır. Tabii ki düzgün hızla hareket eden cisimlerde ivme değişmez bakın, sabittir. Tabii ki ivmenin değiştiği durumlar da var sürekli olarak. Onlar tabii ki başka konular altında değerlendiriliyor. Peki böylelikle hareket konusunun sonuna da gelmiş olduk. Belki bununla ilgili sizlere dönme hareketi ile ilgili bir video daha çekeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.